Evet, tek açıklama bekliyoruz.
Tülay Hanım, siz konuşacaksanız buyurun. Siz buyurun. Öncelik sizin efendim.
Tamam mıyız arkadaşlar? Değerli basın emekçileri, bugün Milliyetçi Hareket Partisi ile Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu çağrı ve gelişen süreçle ilgili bir görüşmemiz gerçekleşti. Detaylı açıklamamızı bugün gün içinde bütün görüşmelerimizi tamamladıktan sonra siz değerli basın emekçileriyle paylaşacağız. Biz bizleri kabul eden Milliyetçi Hareket Partisi heyetine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve Sayın Devlet Bahçeli sağlık koşulları el verseydi o da bugün bu görüşmede olacaktı. Fakat sağlık koşullarından dolayı kendisi yetkilendirdiği heyetle görüştük. Biz kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bir açıklama yapmayacağız. Ancak şunu bilmenizi isterim. Çok faydalı bir görüşme oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Nerede? Evet. Görüşme tamamlandı. Kısa bir değerlendirme geldi. Bir taraftan da MHP Genel Başkanı Semih Yalçın çok faydalı bir görüşme olduğunu ifade etti.
Görüşme sona erdi az önce, tam bir saat sürdü ve MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın görüşmenin faydalı olduğunu ifade etti ve DEM Parti heyetinden de Tülay Hatimoğulları'ndan açıklama geldi.
DEM Parti adına da Tülay Hatimoğulları kısa bir değerlendirme yaptı. Gün içinde detaylı kapsamlı bir açıklama yapılacağını belirtti. Tüm görüşmeler bittikten sonra ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye bir kez daha teşekkür etti.
Tülay Hatimoğulları da kapsamlı açıklamayı gün içerisinde yapacaklarını ifade etti.
Onun sağlık sorunları dolayısıyla görüşmede olamadı.
Da Parti heyeti.
Değerli basın mensupları, hepinizi selamlıyorum. Kolaylıklar diliyorum. Bugün sizler de takip ettiniz. Siyasi partileri ziyaret kapsamında ikinci turumuzu yaptık. AKP ve MHP gruplarıyla görüştük. Her iki partide de Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısını konuştuk. Heyetimizin adaya yapmış olduğu üç görüşmeyi kendileriyle paylaştık. Kendi izlenimlerimizi, gözlemlerimizi anlattık. Türkiye'nin diğer meselelerini konuştuk. Biz Her iki partiyle de barışın ufkunu konuştuk. Barışı nasıl büyütebiliriz, nasıl bu topraklarda mümkün hale getirebiliriz konusunu uzun uzadıya değerlendirdik. Kürt meselesinin çözümünü, demokratikleşme meselesini ele aldık. Bu her iki meseleye ilişkin kendi düşüncelerimizi, önerilerimizi sunduk. Yine sizin de takip ettiğiniz gibi bugüne kadar 101 büyük merkezde halk toplantıları aldık. Toplumun örgütlü diğer dinamikleriyle görüştük. Bu görüşmelerde elde ettiğimiz bilgileri, bulguları da her iki partideki heyetle paylaştık, onlara ilettik. Yapmış olduğumuz görüşmelerde, gezilerde, halkın ortaya koymuş olduğu düşüncelerde demokrasi ve hukuki adımların atılması en öncelikli talepler ve sorulardı. Bunu da görüştüğümüz partilere ilettik. İnsanlar güven ve güvencenin sağlanması konusunda çok yoğun talepler ileri sürdüler. Biz de bu sürecin selametle yürümesi için güven verici adımların, sürecin ilerlemesine uygun gereklerin yerine getirilmesi gerektiğini her iki partiyle de paylaştık. Adımların atılması halinde aslında Türkiye'nin hem küresel hem bölgesel düzeyde karşı karşıya kaldığı risklerden çok kolaylıkla, çok rahatlıkla korunabileceğini belirttik. Bu meseleleri tartıştık. Yine bu sürecin rahat bir şekilde yürümesi için gerekli olan, kimi gereklilikleri anlatırken Sayın Öcalan'ın çalışma ve iletişim koşulları düzenlenebilir dedik. Bu daha önce parlamentoda bulunan siyasi partilerin vermiş olduğu kayyum yasa tasarısının Meclis Başkanı tarafından gündeme alınabileceğini, iyi niyet gerekleri olarak bunları söyledik. Demokratik adımların atılması için bir hazırlığın, bir çalışmanın yapılması gerektiğini belirledik. Türkiye'nin Suriye'de kalıcı barış için kendi etkisini kullanmasının aynı zamanda buradaki sürece de katkı sunacağını belirttik. Tarihsel bir süreç içerisinde olduğumuzu ve yapılması gerekenlerin belli olduğunu, iktidarın da muhalefetin de bizlerin de hepimizin de yapılması gerekenler konusunda ev ödevlerimizi yerine getirmemiz gerektiği üzerinde durduk. Bunları ilettik. Tabii biz barış umudunu büyütmek için bu turları yaparken, barış umudunu konuşurken çok üzücü bir haberle yine sabah uyandık. 7'si çocuk, 9 kişinin yaşamını yitirdiği Kobani'deki saldırıyı hep birlikte izledik. Bu saldırıyı kınıyoruz. Öfkemiz büyük. Büyük üzüntü içerisindeyiz. Bu ve benzeri saldırıların hem Suriye'de hem burada yürüyen süreçlere çok büyük zarar verebileceğini belirtmek istiyoruz. Daha önce Sayın Öcalan'la da yapılan görüşmelerde, en son bizim yaptığımız görüşmede de Sayın Erdoğan'ın da ısrarla altını çizdiği bir mesele vardı. Her ikisi de sabotajlara dikkat çekmişti.